NATO e, ya da Avrupa Birliği ülkeleri e, de diyebiliriz bir taraftan. Hem İngiltere hem Amerika hem Fransa hem de e, İtalya'nın bir Suriye açıklaması e, oldu ve burada bu açıklamayı yaparken de Rusya'yı görmezden gelip bir e, çözüm açıklamasında bulunmuşlardı. Öte yandan Esad'ın şu an e, Rusya'da olduğu ve e, sağlık ciddi bir sağlık sorunuyla karşı karşıya kaldığı e, söyleniyor. Koronaya yakalanmıştı eşiyle beraber ama özellikle e, Beşar Esad'ın e, ölümcül bir e, durumda olduğu da iddialar e, arasında, e, hatta suikaste bile uğradı e, diyenler var. Tabii bunda komplo teorisi açısından bakıyorum ama onu bile diyenler var. Yani şu an Suriye'de değil, şu an Rusya'da Esad ve sağlık durumu da kötüye gidiyor. Bu çerçevede e, Esad'sız bir Suriye'ye doğru mu gidiyoruz? Eğer gidersek dengeler nasıl değişir sorusu da size soruldu Uluç Bey.
Efendim, e, Esad e, koronadan, koronavirüsü dolayısıyla Rusların yaptığı açıklama var, resmi açıklama.
Hı.
Koronavirüsü dolayısıyla buraya getirildi. E, sağlık bakımından herhangi bir sıkıntısı yoktur. Yani iyileşecektir şeklinde. Zaten Esad Rusya ile şu sırada iç içe yaşıyor ve Rusya olmadığı takdirde de Esad'ın bu işi götürebilme veya başarı kazanma şans ve ihtimali de yok. Şimdi e, ikinci kısmı bunun, e, her şeye rağmen tabii bazı konularda hazırlıklı da olmak lazım. Ama bir yandan da belki kan değişimi de önümüzdeki dönemde e, gerekebilir. Dolayısıyla e, eşi biliyorsunuz İngiliz vatandaşıdır e, ve e, doktordur aynı zamanda, yanlış hatırlamıyorsam.
Doktordur, evet.
E, doktordur. E, onun Esad'ın yerine geçmesi hususu e, konuşulmaya başlandı. Hatta o kadar ki İngiltere vatandaşı olarak böyle bir şey falan diye böyle bir şey yoktur gibi bir açıklama yapmak ihtiyacı dahi duydu. Dolayısıyla hani sorunuzun birinci kısmı ile ilgili olarak Esad hala iş başındadır ve herhalde ölmeyecektir diye bakmak lazım. Yani Covid artık eskisi kadar risk taşımıyor belirli bir yaş grubu dışında. Ama bunun yanında alternatif olarak da neyin nereye gidebileceği hususunda da demek ki en azından fikren bazı hazırlıklara girişilmekte olduğunu da düşünmek gerekiyor. Şimdi bunu söyledikten sonra evet, beş ülke bir açıklama yaptılar. Bu açıklama da yanlış hatırlamıyorsam dün yapıldı. Açıklama aslında bir buçuk sayfalık bir açıklamadır. Ve buradan baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri'nin ön almasıyla e, yapılmış olan bir açıklama e, olduğu e, anlaşılıyor. E, çünkü onların daha çok tutumları ve düşünce tarzlarını aksettiren yönleri güçlüdür. Ama e, burada iki şeye çok ciddi şekilde dikkat etmek lazım. Birincisi, e, ben konuşmam sırasında Rusya'nın e, iki yüz sene bekledi, bekledikten sonra e, güneyden komşumuz olduğunu ifade ettim. Bunun anlamı şu, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Baba Esad'la Rusya arasında yirmi yıllık bir anlaşma yapılmıştı. O zaman Sovyetler Birliği'ydi. E, ve e, burada bir üs ediniyorlardı vesaire. Ama yirmi yıl bin dokuz yüz doksan üçte bitti. Ama yenilenmedi. Şimdi oğul Esad, yani bugünkü Esad, Rusya ile bu anlaşmayı yeniledi ve bu önü açık bir anlaşma haline getirildi. Yani artık yirmi sene burada benimle kalırsın, işbirliği yaparsın vesaire değil. Rusya, Suriye'de Orta Doğu'yu adımını atmış olarak kalıcıdır. Ve bunu Doğu Akdeniz boyutuna da taşımaktadır. Şöyle de bir hatırlatma yapayım. İsrail, Amerika Birleşik Devletleri'nin mutlak destek ve himayesi altında yaşamakta. Ama Netanyahu iki bin on sekiz yılında yedi defa Moskova'ya gitti. Neden? Çünkü gelip Rusya buraya yerleştikten sonra İsrail'e haber gönderdi. Bak uçakları falan böyle dilediğin gibi gönderiyorsun, ediyorsun. Çünkü İranlılara da geliyorlar. Rusya da bundan rahatsız. Yani oradaki Hizbullah vesaire bütün o İran varlığı Rusya'yı da çok haz ettiği bir noktada tutmuyor. Ama dikkat et, uçakları falan o kadar kolay gönderme, benim S dört yüzlerim burada duruyorlar. Bu bilgiler de verildi. Ve şimdi İsrail bunun üzerine Rusya ile dost olmaya, ilişki kurmaya gitti. Bugün Orta Doğu sorunu Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya birbirlerine düşman. Yaptırımlar uygulanıyor, bir sürü şey. Ha, bir de şunu da hatırlayalım. Rusya niye geldi buralara yerleşebildi bu kadar kuvvetli şekilde? Batı'nın genel anlamda çok büyük hatası var. Gürcistan'da söz verdiler, Abhazya'yı kaybetti. Arkasından Ukrayna'ya gitti, efendim Kırım'ı kaybetti. Yani Batılı bir destek veriyor Rusya'ya karşı, sanki onların arkasında durup da bir şeyler yapacakmış gibi. Yapamadıktan başka Rusya her seferinde Ukrayna'nın da üçte biri gitti aslında. Ve bunlardan sonra da en net cevabını Suriye'ye gelip yerleşmekte buldu.
Esad'ın da işine geldi çünkü Rusya'yı buraya getirdiği andan itibaren artık onun iktidardan indirilebilme ihtimali ve şansı çok zayıflamıştır. Şimdi bütünü içinde baktığımız zaman üç yıl evvel Astana grubu diye bir grup kuruldu. Rusya, Türkiye, İran. Bu grup devreye girdi. Amerika Birleşik Devletleri Obama ile başlayarak askerini çekti, tekrar gönderdi. Suriye ile ilgili net bir politikası yoktu, düşüncesi de yoktu. Bugün de yok. Dolayısıyla Rusya burada topyekün hakim güç olaraktan yerleşti. Amerika'da diğer tarafta Fırat'ın doğusunda hakim güç olarak kalmaya devam etti. O da onu İran'a karşı bir koz diye kullanmak üzere yaptı. Ve aralarında bir zımni mutabakat var. Birbirinin ayağına basmayacak, haberdar edecek ama oradaki haklarını da sonuna kadar tek taraflı götürecek. Dikkat buyurun, Fırat'ın doğusunda Türkiye bu kadar direndiğinde haklı olarak Amerika Rusya'ya terk etti orayı. Devreyi sen yapacaksın dedi. Türkiye ile beraber de yaparsa var dedi. Ha, şu bölgeden öteye geçemezsin dedi. Öbür tarafta Ruslar, bu Wagner güçleri Deir Zor'a bir e, harekat yaptılar. Amerika bombaladı. Neden? Çünkü onun yetki sahasında kaldığı için gidemez. Ama Amerika'nın Rusların hakim olduğu bölgede bugüne kadar en ufak bir tecavüz veya taarruzlarını da görmediniz. Bir kere oldu. O da e, D A H'ı kovalıyorum adı altında yaptılar. Anlaşmaları da var. Şimdi dolayısıyla burada net olalım. Astana üçlüsü de bakın en son dağıldı. Neden? İran ismen sayılmadı efendim. Katar'da bir toplantı yapıldı ve Katar alındı İran'ın yerine. İran da içinde ama hem paraya ihtiyaç var hem de aynı zamanda burada yatırım yapılacak ileride ve Katar bu manada Suriye'de kullanılmak üzere devreye sokuldu. Bizimle arası çok iyi Katar'ın, Rusya ile de iyi. Şimdi burada netice itibariyle çok net bir durum ortaya çıkmıştır. Suriye'de ve Irak'ta bir çözüme ulaşılabilecek ise Rusya ve Türkiye olmadan herhangi bir sonuç alınamaz. Bu çok netleşti.
Evet.
Şimdi gelelim bitirmek için ve çok kısaca yapılan açıklamaya.
Hı hı.
Bu açıklama aslında tekrar bu beş ülkenin devreye girmesi anlamını taşımaktadır. Şimdi ben başlangıçta tamamlamadığım bir şey vardı, anekdota bir söyleyeyim demiştim. Bir Fransız arkadaşımla konuşuyorum. Ya Suriye'de gelip her türlü hak hukuk diyorsunuz, asker gönderiyorsun vesaire filan.
E biz geldiğimiz zaman hayır senin hakkın yok diyorsun. Oğlum senin hakkın yok esasında. Sen kimsin? Biz mandater olarak yirmi beş yıl bunları adam ettik zamanında. Onun için hakkımız vardır dedi. E biz beş yüz sene kardeşçe yaşadık. Hiçbir hakkımız yok. Sen yirmi beş sene kendinden menkul bir zorunlulukla gelip burada oturduktan sonra her türlü hak sahibisin. Ne biçim zihniyet bu falan diye bir müzakeremiz de olmuştu. Böyle bakıyorlar. Şimdi baktığımız zaman e, bu e, açıklamaya çok satır başı olarak söyleyeceğim. E, burada e, büyüyen e, ve e, e, Esad'ın suçu olan bir şiddetten söz ediyorlar. E, ve bunu e, bir şekilde e, suç olaraktan görüyorlar. Dolayısıyla bu zaten Amerika'nın da, da tutumuydu. Esad bundan sonra bu bildirinin arkasında yatan da birinci şey, Esad onlar indinde müstakbel Cumhurbaşkanı veya Başbakan olamaz. Olmamalıdır. Çünkü o suçludur. Bu kadar insanın ve on üç milyon insanın orada ızdırabının ve bütün bu parasal yıkım her şeyin suçlusu, sorumlusudur. Olmamalıdır. E, seçim yapılmalıdır diyorlar. Gayet net bir biçimde. Biz de bu kapsam içinde e, gereğinin yapılması için sonuna kadar işi kovalayacağız ve desteğimizi de devam ettireceğiz diyorlar. Bu destek için esas önemli tarafı şu: bir, e, bu yıl yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri ne adildir ne de herhangi bir şekilde e, Suriye rejimi açısından uluslararası bir meşruiyete götürebilecek niteliktedir. Bunu söylediğiniz andan itibaren bir kere her şeyden evvel Esad'ı sildiğinin bu seçimler marifetiyle herhangi bir yere gidemeyeceğinin net ifadesi. Bu burada yer alıyor. Diğer ikinci şey, peki biz ne yapacağız? Biz ülkeler olarak, bu beş ülke olarak şu taahhüt altına giriyoruz diyor. Bir, bir barışçıl çözüm alacağız, e, olacak. Bunu biz sağlayacağız ve bu barışçıl çözüm e, bütün Suriyelilerin geleceğini ve e, hukuklarını ve haklarını garanti altına alacak bir barışçıl çözüm olacaktır. İkincisi, bu iki bin iki yüz elli dört sayılı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı kapsamında zaten şeklinin ne olacağı tayin edilmiştir. Bu kapsam içinde kalacaktır. Bunun dışına çıkamaz diyor. Ve son bir şey de bu arada e, e, topyekün destekliyoruz diyor.
ulusal parlamentoları burada suçlu olan ve e, e, bütün bu cinayetlerin vesairelerin arkasında duran iktidarı muhakeme etme hususunda vazifeye davet ediyor. Ve son olarak söylediği de e, şey olarak e, bu e, şeyin e, felaketin bir on e, yıl daha devam etmesini hiçbir şekilde etmesine hiçbir şekilde müsaade etmeyeceğimizi de ilan ediyoruz, bilinmelidir diyor. Şimdi e, yani de, kısaca özetleyerek gittim. Bir bütün haline baktığınız zaman yapacağız, edeceğiz, işte biz de varız filan bunlar ama e, sonuç itibariyle de e, sanki bir ümit ışığı olarak Cenevre müzakereleri, orada anayasa çalışmaları, onlar da yürümüyor, ayrı konu. E, ama e, buralardan hareketle bu yıl içinde yapılması matlup olan seçimlerde e, bir şekilde biz funduna getirip Esad'dan kurtulacağız ve kurtaracağız herkesi de. Onun yerine de kimin geleceği hususundaki koşullar da burada bellidir zaten. Onları da riayet etmek suretiyle yerine getireceğiz diyorlar. E, bu deklarasyonun açıklamada budur. Peki Rusya'ya herhangi bir şekilde bir davet veya atıf veya bir şey var mı? Rusya'nın oradaki mutlak mevcudiyetini kabullenen bir cümle var mı? Yok. Türkiye ile ilgili olarak herhangi bir atıf veya bir şey var mı? Var. Bir tek şey mültecilerle ilgili, ama ne iyi ettiniz de geldiniz diye Mısır'dan başlayarak bize kadar sayıyor. Bir bu var. Ama bunun ötesinde son bir şey var. Esas itibariyle de sıkıntı burada. Bir yandan da Suriye halihazırda üçe bölünmüş vaziyettedir. Ama en azından Amerika'nın bugünkü politikaları devam ettiği takdirde Fırat'ın doğusu mutlak şekilde ya federatif veya konfederal, nasıl olur bilmiyorum. <laughs> Ve yeni bir devlet kurabilirler mi Kürt devleti? Ama Suriye'nin bütüncül bir gelecek beklemediğini Suriye'yi bu bağlamda kabul etmek gerekiyor. Ve Amerika'da tutumunda burada hiç mi hiç bu deklarasyonda diğerleriyle birlikte değinmiyor efendim.
Burası önemli oldu. Suriye'yi bütüncül bir gelecek beklemiyor dediniz. Ee, gerçekten çarpıcı bir e, e, cevap oldu.